Evet, Daday'daki bahçeden ev ihtiyaçlarını toplamaya geldiler. Yeni mahsulden, yeni sebzeden, yeni meyveden, taze fasulye, kuru fasulye, mısırdan tut da çeşitli yeni mahsulden topluyorlar. Allah bereketini artırsın. Daha çok çok versin. Evet. Taze fasulyeler veya olmuştu yani bunlar. Kuru fasulyeye dönmüş neredeyse. Evet. Bizim Fadim'in yeğenlerinin bahçesi burası. Daday'da. Organik olarak yetiştiriyorlar. Bu fasulye kuru fasulyeye dönmüş ya. Evet, buradan da araziyi suluyorlar. Sebzeleri.
Köyde olsaydım ben de böyle toplardım.
Evet. Bizim hanımlar taze yetişen. Bu nedir bu abla? Kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin, sefa geldin.
Bunlar
Kolaysa başına gelsin.
biber mi topluyorsunuz?
Biber toplayın. Şunların güzelliğine baksana maşallah.
Allah bereketini artırsın.
Afiyet olsun.
Ben yine koparttım.
Dolma doldurdu. Yine koparttım soğanı.
Halam hep yolu yolu veriyor.
Yolma onlar, bak koparma onlar. He.
Halam kokudan yolu veriyor.
Ne yapıyorsun ya? Toplaması bilmiyorsun, toplama.
Pancar yapıyor toplanayım değil mi halam?
Tarla bakalım pancar yapıyor toplar mısın? Poşet tutsana. Arabada poşet vardı. Üzüm poşeti, şey poşeti. Şöyle güzel toplanıyor da şunlar.
Her zaman da bir aceleye geliyor gelmeyi. Başta bir kere çok varken gelip. Etkilemez ha. Aslında ben soğan patates de koyuyor de.
Evet, bunlar bu kabalaklar ne işe yarıyor bunlar?
Ona lahana.
Lahana mı? Ha, bunlar da lahanaymış.
Evet lahana.
Görünen kabaklar, kabak şeklindeki yapraklar lahanaymış.
Al şurada bir poşet var, bunu al.
Vallahi.
Ne bileyim ben.
Bakıyordum ben. Yok, temiz yine temiz ya. Çok faydası var.
Arkasına koy işte. Nasıl olsa yıkayacağız.
Hayvan giderken alıp gidiyorsun.
Arkasını çevir. Bilmem sağlam mıdır?
Bütün sağlamdı. Bir de. Bunu sağlamdı. Bu, değil mi? Bu.
Ha, temiz temiz.
Bu ne güzel çok.
Yaprak mı toplandı? Güzel geçer mi?
İkinci etken beş altı şeyden almış yapalım da bu yapar. Var var var. Dolu koca kocaman almış ya.
Bunlar da domates tamamen olmamış daha.
Maşallah şunların güzelliklerine bak.
Maşallah.
Domatesler yukarıda da çok. Şu yanda da.
Evet, şurada bir tane kırmızı domates var yani.
Var var dolu al da ye.
Hı.
Yukarıda daha çok. Yukarısı da bizim ilk başladan.
Bahçe mali organik.
Organik olarak yetiştiriyorlar.
Şunları at ona.
Tamamen organik.
Bu yaprak toplanıyor hemen fazla. Ha, yaprak topla.
Şunlar da pancar değil mi kız şunlar?
Ara pancar.
He. Ondan mı toplayacaksın pancardan?
Domatesle baksana burası kızarıyor ama gayrı.
Pancarla da hep şey verecek.
Ha şey gibi bir şey oldu.
Tamamen etrafı ormanla çevrili.
Halbuki bu varsa bir tane
Güzel bir dadayla köy manzarası.
şaka bu yana iyi gitti. Şu yana bir hastalık gibi bir şey oldu. Vallahi Metin amcanın bir şey oluyor. Bundan aklında böyle yiyoruz.
Evet, bunlar da. Bunlar kavun değil mi?
Ama
Bunlar da kavunmuş.
ama yukarıda da var. Ya orada da var.
Hı.
Karpuz da var. Karpuz da var. Karpuz bu arada var da bir de şey alalım karpuz. Baba karpuz var.
Biraz daha büyüsün karpuz ya, gerek yok yani. Bunlar da kavun olarak yetiştirilmiş. Bu da karpuz. Allah'ın vermiş olduğu bir güzel bir meyve. Karpuz da güzel yani. Yetişmiş. Karpuz güzel, bak burada karpuz var güzel. Hı. Hı. Hı.
Bismillah. Buradan geçiş yok. Evet, bunlar da erik. Bunlar fasulye olarak yetiştirilmiş. Evet, fasulye. Taze fasulye. Evet çocuklar, video tamamlandı yani. Gereken video başka bir videoda buluşmak üzere.
Bunlar mısır değil mi? Yok, daha iyi. Bunlar mısır.